Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi bir gün diliyorum. Bugün Almanya'nın Regensburg kentindeki B M W fabrikasında üretilen i X ikinin üretim sürecine bir bakacağız. i X iki B M W X ikinin elektrikli versiyonu. Burada arabanın tasarımıyla, motoruyla ve donanımıyla ilgili de konuşacağız sizlerle arabanın nasıl üretildiğini izlerken. Aracımız arkadaşlar dört bin beş yüz elli dört milimetre uzunluğa, bin sekiz yüz kırk beş milimetre genişliğe ve bin beş yüz altmış milimetre yüksekliğe sahip. Aslında hem X ikiden hem de diğer B M W'lerden aşina olduğumuz o B M W tasarımını yansıtıyor. Açıkçası arabanın tasarımıyla da ilgili şunu söyleyeyim. Yandan görünüşü, özellikle tam yandan görünüşü, karşıdan görünüşü çok hoşuma gitti. Yine ön ve arkasında da o yandaki sert hatları var. Arabaya sportif ve agresif bir hava katıyor. Ama dediğim gibi yandan özellikle çok hoşuma gitti görüntüsü. Ben B M W mi Mercedes mi diye bir soru sorulsa Mercedes cevabını verecek olanlardanım ama tabii ki böyle bir B M W'ye de kimse hayır demez açıkçası. Arabanın iç mekanında da on nokta yirmi beş inç ve on nokta yedi inç boyutlarıyla kullanışlı ekranlar bulunuyor. Çift bölgeli klima kontrolü. Bu arada şunu söyleyeyim, bu iki ekran tek bir panele entegre edilmiş. Son zamanlarda arabalarda çok fazla görüyoruz bunu. Bulut tabanlı navigasyon ve yüksek kaliteli ses sistemi de bu araçta yer alıyor ve bagaj hacmi de koltukların yatırılma pozisyonlarına göre bin dört yüz litreye kadar genişliyor. Şöyle biraz arabanın kaputunu açtığımız zaman ne görüyoruz ona bakalım. i X iki X-Drive otuz olarak adlandırılan tek bir motor seçeneğiyle geliyor. Bu çift elektrik motorlu dört tekerden çekişli motor üç yüz on üç beygir güç üretiyor ve dört yüz doksan dört Newton metrede tork sağlıyor. Arabanın hızlanması sıfırdan yüze beş nokta altı saniye ve dört yüz kırk dokuz kilometreye kadar menzil sunuyor. Ayrıca haberlerde yer aldığına göre iki bin yirmi dört yazında bu araçla yeni bir motor seçeneği de olacağı söyleniyor. Arabanın üretimi başladı ve Mart iki bin yirmi dörtten sonra satışa sunulacağı söyleniyor. Aracın fiyatının ise lansman tarihine yakın bir zamanda açıklanacağı söyleniyor. Bahsettiğim gibi arkadaşlar, özellikle tam karşıdan baktığınız zaman oldukça hoşuma giden, hem o S U V hem de otomobil, yere yakın bir otomobil havasını da veren bir tasarım olmuş. Arkasında ve önündeki hatları da beğendim. Elektrikli versiyon olduğu için de o ızgara bölümünün kapalı olması da oldukça hoşuma gitti ve o üstündeki desen ayrıca hoşuma gitti. Stop lambaları, farlar, onların şekilleri ve önden arkaya doğru bir bütünlük halinde giden agresif yapı benim çok hoşuma gitti. Bakalım arabanın ilerleyen dönemde lansman ve lansman tarihinden önce yakın bir zamanda fiyatı da açıklandıktan sonra tekrardan bir bakma gereği duyduğumuzda burada paylaşırız. Evet arkadaşlar, arabanın boyutları, motoru, iç dizaynı, dış tasarımı, bunlarla ilgili bilgilerimi sizlerle paylaştım. Bundan sonraki süreçte arabanın bakalım fabrikadaki yolculuğunu hep birlikte izleyelim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.